Allah, kendisinden başka ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. O'nu ne uyuklama tutar ne de uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmadan O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, önlerindekini ve arkalarındakini bilir. Onlar ise dilediği kadarının dışında O'nun ilminden hiçbir şeyi kavrayıp kuşatamazlar. O'nun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Onların korunması ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Bu ayet Allah'ın sıfatlarını ve yarattıklarına karşı olan hakimiyetini anlatmaktadır. Allah'ın ilminden hiçbir şey gizli değildir. Allah'ın izni olmadan hiç kimse O'nun katında şefaat edemez. Allah'ın kürsüsü ise bütün evreni kuşatmıştır. Bu ayetin tefsirinde ise Samsam adlı bir zalim kralın ölümünden sonra başına gelenleri anlatan bir hikaye nakledilir. Bu hikaye şöyle devam eder. Rivayete göre Daniyal Aleyhisselam yolda giderken, "Ey Daniyal, dur birazcık bekle, çok acayip bir şey göreceksin" diye bir ses duyar. Daniyal Aleyhisselam etrafına bakındıysa da bir şey göremez. İkinci defa aynı şekilde kendisine tekrar seslenilir. Bu defa yine durur ve etrafına bakınmaya başlar. Sonunda bir evden çağrıldığını anlar ve bundan sonraki olaylar şöyle gelişir.
Bana bu evin içerisine gel diyerek seslenilmeye devam edildi. Ben de o eve girdim. Evin içerisinde inci ve yakutlarla bezenmiş bir sedir ve sedirin üzerinde aynı kıymette bir sergi. Beni çağıran ses o sergiden geliyordu. O ses gelmeye devam etti. Ey Daniyal! Sedirin üzerine çık da bak bakalım, acayip şeyler göreceksin. Bunun üzerine sedirin üzerine çıktım. Sedirin üzerinde miski ambere batırılmış gibi güzel kokan bir döşek vardı. Döşeğin yüzü altından sırma ile bezenmiş. Döşeğin üzerinde uyur gibi yatan bir genç vardı. Genç daha önce vefat etmiş bir kimseydi. Ölü gencin üzerindeki elbise türlü süslemelerle bezeli, kıymetine paha biçilemez bir elbiseydi. Bu elbiseye para ile kıymet biçmek mümkün değildi. Ölü gencin sol elinde altından bir mühür vardı. Başında altından bir taç parıldıyordu. Belinde bir yeşil kemer, kemere bağlı güzel bir kılıç. Onları seyrederken bir ses daha işittim. Ey Daniyal! Bu kılıcı eline al ve üzerindeki yazıyı oku. Bunun üzerine ben kılıcı elime aldım, üzerindeki yazıya baktım. Şunlar yazılıydı. Bu kılıç azamet sahibi Samsam'ındır. Dünyada çok uzun bir ömür sürdüm. 12.000 cariyenin birini öldürdüm. 40.000 şehir kurdum. 70.000 ordu ile savaşıp hepsini tepeledim. Her orduda 70.000 komutanları var idi. Her komutanın yanında 12.000 asker bulunuyordu.
Adaletle hüküm vermeyi yanımdan uzaklaştırıp istediğim gibi kararlar veriyor, sonucunu tayin ediyordum. İnsanları kılıçla öldürmeye zevk haline getirmiştim. İnsanları her aklıma gelen zulmü yapıyor, onların acı çekmelerinden zevk alıyordum. Gözüm o kadar karardı ki ahmaklık sınırına çoktan aşmıştım. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu düşünemiyor, kendimden başkasına mülkiyet hakkı tanımıyordum. Herkesin nesi varsa hepsi benimdi. Bir zaman geldi, hazinelerimin anahtarları 40 katır yükü oldu. Dünyanın bütün vergileri, haraçları bana geliyordu. Hayatım boyunca kimse bana karşı gelip benimle münakaşa edemedi. Ben insanların üstünde ilahlık davasına kalkışmıştım. Herkesi kendime tapınmaya mecbur kıldım. Bundan da zevk alıyordum. Ve öyle bir zaman geldi ki memleketimde her şey tersine gitmeye başladı. Kısa zamanda yerden otlar bitmez oldu. Yiyecek, içecek hiçbir şey bulamaz oldum. Bir avuç dolusu altına bir o kadar buğday veya arpa istedim. Olmadı. 1000 ölçü altın versem bile bir lokma ekmeklik zahire bulmak mümkün olmadı. Sonunda aç kalarak öldüm. Ey insanlar! Çok düşünün. Benim halimden ibret alın. Dünyanın malı, mülkü sizi gururlandırmasın. Beni dünyalıklarım gururlandırdı. Ancak servetimin büyük günahları omzuma yıkıldı. Yakınlarımdan, dal kavuklarımdan hiç kimse günahlarıma ortak olmadı. Aklı olan dünyaya ihtiyaçtan fazla bağlanmasın. Ancak ölümü, ölüm ötesi ahireti düşünsün. Sana yakışan daha çok ahireti düşünmek, ikiyüzlülükten, samimiyetsizlikten, zulümden, insanlara eza ve cefa etmekten sakınmak ve hayatını ibadetlerle süslemektir.
Adaletle hükmetmek, fakirleri, yoksulları, dul ve yetimleri kollayıp gözetmek, onların ihtiyaçlarını gidermektir. Muhakkak ki ahirete fayda verecek olanlar bunlardır. Bu dünyada ebedi yurtlarından ibret alacak bir hikayedir bu. Bu sözleri okuyan Daniyal Aleyhisselam çok etkilenir. Samsam'ın halinden ibret alır. Dünyanın geçici olduğunu, ahiretin ebedi olduğunu anlar. İnsanların adaletle hükmetmesi ve zulümden sakınması gerektiğini fark eder. Şimdi de kısaca Daniyal Aleyhisselam'ın hayatından bahsedelim. Daniyal Aleyhisselam İsrailoğullarından bir peygamberdir. Davud Aleyhisselam'ın soyundan gelir. Babil hükümdarı Buhtunnasar tarafından esir edilip Babil'e götürülmüştür. Orada rüyaları yorumlaması ve mucizeler göstermesiyle tanınmıştır. Aslanlar arasına atıldığı halde zarar görmeden kurtulmuştur. Allah'ın kendisine verdiği ilim ve hikmetle zalimlere karşı durmuştur. Resul olmayan bir nebi olduğu da rivayet edilir. Doğrusunu Allah bilir. Daniyal Aleyhisselam'ın hayatı Tevrat'ta ve Kur'an'da geçen birçok peygamberin hayatıyla benzerlikler taşır. Örneğin Yusuf Aleyhisselam gibi rüyaları yorumlayabilmiş, Yunus Aleyhisselam gibi Allah'ın korumasıyla büyük bir beladan kurtulmuş, İbrahim Aleyhisselam gibi ateşe atılan arkadaşlarına yardım etmiştir. Daniyal Aleyhisselam'ın hayatı da bize Allah'ın peygamberlerine verdiği ilahi destek ve yardımı gösterir. Bu anlattığımız kıssa bize de aynı dersleri verir. Bize dünyaya ihtiyaçtan fazla bağlanmamamız, ahireti unutmamamız, ibadetlerimizi ihmal etmememiz, fakirleri, yoksulları, dul ve yetimleri kollayıp gözetmemiz gerektiğini hatırlatır.
Günümüz dünyasında insan nefsini körükleyen bu kadar çok şey varken bize bu dünyaya bağlanmayan diyenlerin kendileri dünyalık her şeyi yaparken insanlar arasında ye kürküm ye dönemi bu kadar had safhadayken paralı zenginlere her türlü imkan sunulurken ne kadar mümkündür? Doğrusunu Allah bilir. Ama şunu unutmamalıyız. Ahireti unutup dünyaya bağlanmak bize ne kazandırır ne kaybettirir. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldim. Umarım sizlere faydalı bilgiler verebilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum. Sizce bu dünyaya bağlanmamak için neler yapmalıyız? Ahireti nasıl daha çok hatırlayabiliriz? Hepinize Allah'tan afiyet diliyorum. Hoşça kalın.